Merhaba arkadaşlar, M S I Katana on yedi inç laptop var bugün elimizde. Ee, buna bir terabayt M iki S S D yükseltmesi yapacağım. Ee, bunu nasıl yapıldığını göstermek amacıyla böyle bir video çekmeyi karar verdim. Arkadaşlar laptop, e, on yedi inç büyük bir laptop. Aşağısında şuralarda gösterdiğim vidalar sökülecek. Ardından, e, plastik bir, e, pena yardımıyla ya da kıskaç diyelim, ismi neyse, e, bu klipsleri sökülecek. E, ardından S S D yükseltmesini yapacağız. Şu gördüğünüz SanDisk'in bir terabayt S S D'sini, e, takacağım içine. beş bin yüz elli megabit okuma hızı var. Güzel bir S S D. Fiyatı da uygun bulduğum için bunu aldım. Şimdi sökme aşamasına geçelim. Arkadaşlar söktüğünüz vidaların nereye, e, koyacağınıza dikkat edin. Hani boyutları farklı olabilir. Uzun vidayı kısa bir deliğe koyarsanız o alttaki anakarta zarar verebilir. Şurada bir ne var? Bir vidanın üzerine bant yapıştırılmış. Factory seal. Fabrika çıkışı demek artık. Bunu da sökmemiz gerekiyor. Garanti kapsamı dışına çıkıyor mu? Buna bir bakmam gerekiyor. Ee, Technopat'ta şöyle bir yazı gördüm. M S I Service Point dikkat edildiği sürece herhangi bir zarar vermediğin takdirde batarya gücünü de kesmelisin. Kısa devre yapabilir. Sorun olmayacağını söylüyor. Garanti dışı olmuyor. Merak etme diye bir kullanıcı yorum yazmış. Ona güvenerek söküyorum arkadaşlar garanti bandını. Şekilde sıkacağım. Yani çok kolay parçalanan bir bant maalesef. O yüzden direkt içine gireceğim. Şurada çıkmadı.
Burada çok küçük bir vidamız var. Önemli değil. Ee, sökümü bitirdik. Şimdi buradan klipslerini açacağız. Bu şekilde bir bakıyorum. Evet. Şurayla birleşik herhalde kasası. Evet, şuraya kadar şöyle çıkacak buradan. Bunun için şöyle bir girişeyim. Taktım. Burada da yok. Şu şekilde kasayı söktük. Klipslerde herhangi bir kırılma bir şey söz konusu değil. Ee, şurada bir alüminyum plaka görüyoruz batarya soğutması için. Burada bataryamız var. Şimdi e, eski laptoplarda olduğu gibi bataryalar e, modüler şekilde söküp çıkarılamıyor. Buradaki laptopta da öncelikle bataryayı sökmemiz gerekiyor. Bataryayı sökmek için şuradaki klipsi çıkaracağız. Arkadaşlar bu bataryayı sökmeyi biraz şöyle çekiştirerek çıkarabilirsiniz. Bataryayı söktükten sonra artık anakarta müdahale edebileceğimiz yerlere gelebiliriz. Ee, bu S S D'yi takmak için şöyle bir kesici çift var yani. Şu paketini açalım.
Şu şekilde havasız bir poşette S S D geliyor. S S D paketten çıkarmak laptopu sökmekten daha zor. Şuradan şöyle açtım paketini. Burada bizim ilk S S D'miz var. beş yüz on iki gigabaytlık. Biz buna bir bir terabayt daha yükseltme yapacağımız için şuradaki S S D iki slotuna S S D takacağız. Şurada bizim soğutma pedimiz var. Şu siyah parça işimize yaramayacak sanırım. Yükseltme için konulmuş. Şuraya S S D takıp üstüne soğutma pedini koyarsak yeterli bizim için. Şu şekilde önce çapraz bir şekilde ittiriyoruz. Şöyle otuz derecelik bir açıyla. Arkadaşlar adamlar bir S S D yeri yapmamış açıkçası. Ee, buradaki boş yerde bir vida yeri bile yok. Şurada böyle yükseltme pedleri koymuşlar. Ben de bu pedi S S D'nin altına yerleştirdim. Şu üstünden çıkan, e, soğutma pedini sökmek zorunda kaldım. Bunu da S S D'nin üstüne koyacağım. Şu şekilde. Kapak üstüne oturur mu emin değilim. Ama bir denemem lazım. S S D montajı bu şekilde arkadaşlar. Ee, bizim batarya soketini de yerine geri takalım. Ardından bir test yapalım bilgisayardan kapağını kapatıp. Bu arada dikkatimi çeken bir durum var. Bu bataryanın soğutma alüminyumun üzerindeki jelatini kaldırmamışlar arkadaşlar. Yani bunu kaldırmam gerekiyor. Batarya ısınır bu şekilde. Yani bu laptopu toplayan serviste mi sıkıntı var? Bizde mi sıkıntı var anlamadım. Ama bunun bu şekilde olması gerekiyor. Bak, şu an soğukluk yeni hissedildi alüminyum soğutucudaki. Batarya bu şekilde ısınır. Hani bu kasa kim yapmışsa M S I bana ulaşsın mümkünse. Şu şekilde montaja geçelim. Umarım o S S D yerine oturmuştur.
Şimdi klipsler sağlam bir şekilde kapanırsa S S D'nin montajı olmuştur arkadaşlar. Soğutma pedi sıkıştırmamıştır onu. Şuraları kapatıyorum. Montaj tamamlandı. Bunu vidalamaya geçelim hemen. Şöyle başlayalım buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tornavidanın da şarjı az. Vidaların takmasını bitirdik. Şimdi S S D'mizin çalışıp çalışmadığı testine geçelim. Bu şekilde. Başla. Evet, <laughs> başlamadı. Şöyle bir şarj kablosuyla deneyelim. Burada bilgisayara sağ tık yapıp daha fazla ayar ve yönete girip bilgisayar yönetimi sayfasına girmemiz gerekiyor. Burada depolama aygıtlarına girip yeni bir bölüm başlatmamızı zaten direkt uyarı olarak bize veriyor. Bu disk biri direkt onaylıyorum G P T dosyası olarak.
Bu şekilde ayrılmamış disk olarak bize verdiği, buradan basit birim oluşturmamız gerekiyor. Yani bilgisayarımda gö- görmek için mesela şurada bilgisayarıma tıklayalım. bir terabaytlık diskimiz gözükmüyor. Burada bir terabaytlık diskimiz gözükmediği için burada basit birim oluşturarak yeni bir harf atayacağız taktığımız diske. D olarak atayalım buradaki diski. Etikete de ne diyelim? Data ya da depo diyebiliriz. Hızlı biçimlendir ve son olarak yeni basit birimi oluşturdu. Bu da direkt gördü bilgisayar D diski olarak. Şöyle açabiliriz. İçi boş tabii ki. bir terabayt olarak testini de yapalım buradaki programdan. Crystal Disk Mark internetten indirerek testini yapabilirsiniz siz de. Ee, bir gigabaytlık beş test yapacağız. Sadece şuradaki okuma testini görsem yeterli benim için. Şu an hazırlanıyor. dört bin iki yüz altmış dört. Şurada beş bin yüz elli olarak vermiş. Yani çok bir fark yok sayılır ama yine de kayda değer bir fark. Ee, tabii ki test ortamlarına göre değişiyor bu e, hız. Yani gayet yeterli bir hız. dört bin iki yüz dört bin üç yüz megabit hız. Ee, şurada mesela bir şey yapalım. Bir oyunu bizim diğer diskimize atalım. Yani C'de yer açalım bu sayede. elli beş gigabayt yer kalmış. Steam klasörü depoya taşıyalım bir tane. Şimdi size Steam'e yeni bir depolama aygıtını nasıl gösterebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan Steam ayarları deyip indirmeler, daha doğrusu depolamaya giriyoruz. Burada e, C sürücümüz var. Burada sürücü ekle deyip burada D'yi direkt görüyor. Ekle diyorum burada. Şimdi şurada direkt zaten kısa yollar çıkıyor. En yüksek gigabaytlı bu. Ben şimdilik bir G T A dördü taşıyayım. Taşı diyorum. Şuradan taşı deyip bir hızına bakalım. C diskinden bir terabaytlık yeni taktığımız SanDisk'e taşıyoruz şu anda. Hangi disk daha yavaşsa onun hızında taşıma yapar bu taşıma esnasında. Birisinin okuma, birisinin yazma hızına bağlı olarak daha doğrusu.
Hemen zaten G T A dördü yirmi gigabaytlık dosyayı bir dakika sürmeden taşıdı. Ve şu an D diskinde Steam klasörünü kendisi oluşturmuş olması gerekiyor. Aynen böyle. Diğer programları da aynı şekilde taşıyabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.